Kaim Mehdi'nin yardımcıları onun için Allah tarafından özel saklanmıştır diyor Peygamberimiz. Herkes gitse de Allah onun yardımcılarını ona getirecektir. Yani gidenler olacak diyor ama diyor, yardımcılarını özel olarak Allah getirir diyor. Kaderde özel seçip ayırmıştır diyor Allah. Eğer işte En'am suresi 6'ya 89'u Peygamberimiz örnek veriyor. Diyor ki eğer bunları tanımayıp küfre sapıyorlarsa, yani Mehdi'yi tanımayıp, İsa Mesih'i tanımayıp, İslam'a hizmeti tanımayıp, İttihat'ı İslam'a anlatmayı kabul etmeyip, küfre sapıyorlarsa, andolsun biz buna karşı inkara sapmayan, imanlı bir topluluğu vekil kıldık diyor Allah. Ona karşılık. İşte bu Mehdi cemaatine bakıyor bu ayet. Yine Maide suresi 54'te Allah onların yerine diyor, münafıkların yerine kendisinin onları sevdiği, onların da kendisini sevdiği, müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı ise güçlü ve onurlu, Allah yolunda çaba harcayan, tebliğ yapan ve kınayanın, alay edenin, işte hakkında dedikodu yapanın, baskı yapanın kınamasından korkmayan bir topluluk getirir. Bu da Mehdi cemaatine bakıyor. Neye dayanarak? Hadise dayanarak söylüyor. Biharul Envar'da, Gaybet kitabında var. 12 İmam kitabında var. Bölüm 2'de.